Gecelerde yanıyor kırmızı ile mavisi, biri al bayrak, biri gökyüzünün ta kendisi. Bu tufan mı diye korkma, lacileri giymiş, yürüyor, yürüyor Türk'ün asil polisi. Hele bakın, hele bakın şu yiğide, düşmana nasıl da korku salmış. Heybetine yer gök kurban olsun. Yaradan Rabbim sanki dağdan yaratmış. Namusu vatan ve bayrak, korkma, can verir de bir avuç toprak vermez. Türk'ün, Türk'ün şanlı polisi. Kükrüyor aslanı titreten vatan erleri. Bozguncuya kor, kor olur, yakar hain elleri. Korkma, korkma bayrak dalgalanmaz diye. Gecenin, gecenin ve gündüzün bekçisidir Türk'ün, Türk'ün polisi. Sevdasından başka hiçbir şey yoktur bu vatan aşıklarının. Öpülsün bir ananın eli diye yollarda. Ezan, ezan susmasın, bayrak, bayrak inmesin diye gezer dağlarda. Toprak, toprak vatan olsun diye kefensiz yatar bu toprakta. Başı, başı eğilmeyen şu Türk'ün kahraman polisi. Başı eğilmeyen Türk'ün, Türk'ün kahraman polisi.